Yar bana lazım değilsen. Deli gönül sevmiş vazgelmek olmaz. Mihnetli yar bana lazım değilsen. Deli gönül sevmiş vazgelmek olmaz. Gönül kalk gidelim sılaya doğru.
Hep orada mı
Gönül kalk gidelim sılaya doğru. Bülbül ah eyledi, kanlar ağladı. Gözüm yaşı sel sel oldu çağladı. Ölüm geldi dört yanımı bağladı. Mihnet cenazemi lazım değilsen. Ölüm geldi dört yanımı bağladı. Kılma cenazemi lazım değilsen. Ölüm geldi dört yanımı bağladı. Gönül kalk gidelim sılaya doğru. Gönül kalk gidelim sılaya doğru.
Çok zevkli.
Bu kadar.
Tamam, bu da.